Cumhurbaşkanı Erdoğan milyonlarca emeklinin beklediği haberi paylaştı. Kabine toplantısı sonrası emeklilere müjde verdi.
Emeklilerimizin yaşadığı sıkıntıları çok iyi biliyorum. Bunun için bakanlarımıza yeni hazırlıklar yapmaları noktasında gerekli talimatları vermiştim. Kabine toplantımızda yaptığımız kapsamlı değerlendirmelerin ardından emeklilerimizi rahatlatacak yeni bir karar aldık. Emeklilerimize bir defaya mahsus olmak üzere beş bin Türk lirası ödeme yapmayı kararlaştırdık. Hem emekli olup hem de fiilen çalışmaya devam eden emeklilerimizi bu düzenlemenin dışında bırakıyoruz. Bütçemize toplam maliyeti altmış bir milyar liraya geçen bu ödemeler Kasım ayının ilk yarısı itibariyle emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacaktır. Yılbaşında emeklilerimizin durumunu tekrar gözden geçirecek. İnşallah o zaman da her türlü fedakarlığı sergileyeceğiz.
Emeklilerin yaşadığı sıkıntıları çok iyi bildiğini, gerekli talimatları verdiğini hatırlatan Erdoğan, emeklileri rahatlatacak yeni bir karar aldıklarını söyledi. Buna göre emeklilere bir defaya mahsus olmak üzere beş bin lira ödeme yapılmasına karar verildi. Bu ödemenin bütçeye toplam maliyetinin altmış bir milyar lirayı geçtiğini bildirdi. Emeklilere yapılacak beş bin liralık ödemeler Kasım ayının ilk yarısı itibariyle emeklilerin hesabına yatırılacak. Verilecek beş bin liradan fiilen çalışmaya devam eden emekliler faydalanamayacak. Yılbaşında emeklilerin durumunun tekrar gözden geçirileceğini söyleyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, her türlü fedakarlığı sergileyeceklerinin altını çizdi.